Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bildiğiniz gibi ekranda gördüğünüz Coco Rosa kostümü oyuna ekleniyor. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerindeyim ve Coco Rosa'yı gördüğünüz gibi hop diye döndürüyorum ve bugün Coco Rosa'yı sadece deneme mağarasında değil oyunun içerisinde de tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Coco Rosa kostümü 149 elmas karşılığında marketten satın alınabiliyor olacak. Zaten marketten artık geri sayımına çok az bir süre kaldı. Görebiliyoruz hepimiz ve bakalım kostümümüz nasılmış. Kostüm tanıtımları videosuna sizden 5000 like istiyorum ve genellikle 5000 like'a çok yakın bir like atıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoya da 5000 like civarı gelirse yine sonraki kostümümüzün tanıtımını da yapacağım. Sonraki kostümümüz hatta Dino Leon arkadaşlar. Dinozor Leon kostümü. Onun da tanıtımını yapacağım. Hatta o kostüm ne zaman geliyor? 9 Temmuz'da da o kostüm geliyor. O yüzden mutlaka aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala da abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Şuradan hemen kostümümüzü bu arada tanıyalım. Bu arada Rosa'nın doğru düzgün bir kostümü yok abi biliyorsunuz. Bir tek Cadılar Bayramı Rosa kostümü var. Onun dışında başka bir kostümü de yok. O yüzden bu kostüm kesinlikle bence alınmalı. Yani Rosa'nın zaten çok kostüm seçeneği de yok. Bakın böyle bir kazanma animasyonu var. Zaten en son kazanma kaybetme animasyonlarına tekrar bakarız. Şöyle bir Rosa'nın kostümlerine bakalım. Kostümsüz hali bu şekilde zaten. Bir tek Cadılar Bayramı Rosa var. Bunun dışında başka bir kostümü yoktu. Bu ilk kostümü ve gerçekten gözlüğü olsun, dans olsun. Yani hakikaten çok çok güzel. 149 elmas ama bence 149 elmasa sonuna kadar değer. Yeni yaz temasındaki sıcak bölge haritamıza geldik şuradan. Oy oy ölüyordum, öldüm. Evet, Bel öldürdü. Oy yalnız Bel ne vurdu be? Bel sanki şey gibi oynadı bir anda, böyle bir dünyanın en iyi nişancısı gibi oynadı ama hayır, bütün hepsini tutturdu. Ama tabii ki de aldık biz gene. Şimdi şuradan şöyle bir kaçalım. Bu arada evet, şuraya çalı koyayım. Çalı koyma aksesuarını almışım ben. Diğerini de alabilirdik ama evet, Spike'ı almayı başardım. Şimdi Bell'e arkadaş şöyle bir girelim abi. Tamam, Bell'e de bir şöyle girdik. Evet tamam. Tamam tamam, vurmayın vurmayın vurmayın. Çok güzel kaçtım yalnız ha. Harbi diyorum, efsane kaçtım. Geliyorum. Geliyorum. Hoppa. Hoppa. Hop tamam, orayı da aldık. Bu arada ulti kullandığı zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar arkasındaki ağaç biraz daha büyüyor galiba. Bakın tekrar göstereceğim şimdi size. Bir dakika, şunu alabilirsek. Bak şimdi. Bastım. Bakın gördünüz mü? Arkasındaki ağaç daha da bir büyüyor. O güzel bir detay yapmışlar. Normal vuruşlarında bu şekilde arkadaşlar. Vuruşlarının animasyonu falan gerçekten güzel.
Ve yere çalı koyduğunuz zaman da biraz önce gördüğünüz şekilde, yani gerçekten şeyi çok güzel yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti kostümü. Yani Rosa oynamayı seviyorsanız, ki Rosa bazı yerlerde özellikle çok oynanan bir karakter. Yani yerine başka bir şey alınmıyor. Çok çalılı olan haritalarda çok iş yapan bir karakter arkadaşlar. O yüzden Rosa'ya böyle bir kostüm gelmesini ben çok sevdim. Yalnız ne yapıyorsunuz orada arkadaşlar? Arkadaşlar bir ölür müsünüz artık? Tamam, neyse burayı aldık. Şimdi bir dakika şuraya doğru gidelim. Evet, oradan Spike'ı alırız. Hemen bunu da alırız. Dynamike'a da şuradan gir. Evet, Dynamike'ı da aldık mı? Lan ulti var ya. Ultiyi bıraktı gördüm ama kaçamadım. Neyse güzeldi. %83 hemen üst tarafa alalım ve işi bitirelim. Bak bak şuradan şimdi gidiyorum. Şuradan şimdi gidiyor. Oo, bizim Mortis'e bak. Evet, burada duruyorum ve maçı burada bitiriyorum arkadaşlar. Rosa'nın kostümü gerçekten, hani bazı kostümler vardır ya, mesela Amber'ın kostümü de o şekilde abi. Amber de la Vega kostümü. O kostümün de alternatifi yok. Yani kostüm tek zaten, başka bir kostüm yok. Bunda da Rosa'nın gene başka bir kostümü, yani çok alternatifi yok abi. Bir tane kostümü vardı ama bunun gibi güzel bir kostümü yoktu. Ödül avı büyük kanal haritası Rosa'nın en iyi olduğu haritalardan bir tanesi. Doğru aksesuarı da seçtim. Şimdi mesela içeriye girdiler. Hop bir yavaşlatıyorsun ve kolayca alıyorsun. Yalnız orada iki kişi bir adamı nasıl alamadınız ya? Tarayı nasıl alamadınız? Colette bir tane vur ona. Tamam, ben Spike'ı alacağım şimdi. Gidiyorum. Tamam, güzel. Aa, 2'ye tek kaldı. Neyse 5-4. Hadi alırsın ona, bir tane daha vur. Adamsın. Aha geliyor. Spike da geliyor. Tamam. Şuradan bir ulti kullanalım. Lan oğlum. Yuh artık ya. Öbürü de ulti attı abi, şaka gibi. Oy çok iyi oynadılar ha. Geliyorum lan. Geliyorum, merak etmeyin. Şimdi hepinizi alacağım. Gel bakayım, yavaşla orada. Aha sen öldün. Sen bir kere öldün. Sen de öldün. Tamam şunu da alın. E işte bu. 19-11. Colette sen neler yapıyorsun? Colette kardeşim neyin peşindesin? Bu arada bunu bu şekilde hani tanıtıyor olmamın sebebi, normalde bunu siz de deneyebiliyorsunuz ama sadece deneme mağarasında deneyebiliyorsunuz. Hani oyunun içerisinde kostüm nasıl görünüyor, vuruş efekti nasıl, ne bileyim işte aksesuarı falan nasıl, bunları göstermek için bu kostüm tanıtımlarını mutlaka gelmeden önceki gün ya da geleceği gün falan yapmaya çalışıyorum. Eğer beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız dediğim gibi mutlaka bir 5000 like'a yakın atmayı unutmayın. Oy çok güzel attın lan. Tamam orayı aldım. Şuradaki ufak şeyi de alalım. Onu da alalım. Tamam. Mük. Çünkü 149 elmas vereceğiz. Hani deneme mağarasındaki gibi olmuyor her zaman abi. Deneme mağarasında mesela bazı arkadaşlar görüyor. Ondan sonra gerçek hayatta yani aldıktan sonra öyle olmadığını fark ediyor ve sonra iade edemiyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Biraz sıkıntı oluyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ve genel olarak da herkes çok beğendiği için devam ettiriyorum arkadaşlar.
Ve yeni kostümümüz gerçekten efsane. Bir de istiyorsanız kazanma kaybetme animasyonlarına şöyle bir bakalım. Hatta buna tek hesaplaşmada da bakabiliriz galiba. Şu anda bir bakalım. Nasıl durumlar? Evet, şu anda gördüğünüz gibi aslında kazanma animasyonu bir görüyoruz ama tek hesaplaşma şöyle büyük ekranda bir hem kazanma hem de kaybetme animasyonuna birlikte bakalım. Karanlık geçit geldi arkadaşlar. Karanlık geçitte Rosa ile ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Şuraya vuralım bir iki. Yok, orayı saldım. Önce şurayı almam lazım. Şurayı bir alalım. Tamam, güzel. 2. Şurayı da alırız. Güzel. 4. Orada bak bir tane daha şey var, yük var. Bırak o yükü. Bırak o yükü. Tamam, güzel. Onu da aldım. 5. Yukarıda bir tane daha vardı. Onu da alalım. Aha, buzz var. <laughs> Abi buzz var. Gel lan buraya. Gel lan buzz. Gel lan buzz, arkadan gelir böyle. Allah. Şöyle bir tane de sana aksesuar koysaydık aslında daha iyi olurdu. Neyse, 9 yüküm var. Şu anda kazanma animasyonu zaten gördük. İkinci bile olsak zaten biliyorsunuz, görüyoruz. Nerede bu Çakal Carlos? Çakal Carlos buralarda bir çayırın, çimenin içerisindeyse direkt aksesuar basacağım çünkü. Dur bakayım, şuradan basalım. Burada yok abi. Şuralarda bir yerde olabilir ya da aşağıdaki çalılarda mı acaba? Dur bakayım, şuradaki çalıda olabilir mi? Burada da yok. O zaman aşağıdaki çalılardan birinde. Şuralar, aha. Aha buradaymış. Gel lan. Üstüne doğru koşuyorum oğlum. Ya hiç öyle bir şey yok. Sana sinirlendim o zaman. Al. Al. Al o zaman. Bir de büyük palmiye ağaçlarıyla kazanma animasyonuna bir bakalım arkadaşlar ve bunu zaten daha önceden biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz aslında dans ediyor ama sürekli dans ediyor. Bu şekilde izlediğiniz sürece bu arada dans ediyor, yani bitmiyor. Hani böyle iki tur dans edip bırakmıyor abi. Sonuna kadar dans ediyor. Böyle güzel bir kazanma animasyonu var. Yan tarafında da yine tepesinde palmiye ağacı olan bir tane yılan var herhalde. O kovanın içinde çıkan galiba yılan ve gerçekten çok tatlı bir kostüm, çok tatlı bir kazanma animasyonu var. Şimdi hemen de kaybetme animasyonuna bakmak için Sandy'nin yanına doğru gidiyorum. Vur, vur bana. Vur, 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 vur. Adamsın. Tamam, Tick'in bombalarını da topladık ve kaybetme animasyonuna şimdi bakıyorum arkadaşlar. Çıkışa bastım ve kaybetme animasyonu da bu şekilde yere doğru üzüldü ve şöyle kafasını sallıyor. O şeyin içindeki, sırtındaki saksı mı diyelim ona. Saksının içindeki yılan da geriye doğru bakıyor. O da küstü bize. İkisi birden küstü. Gerçekten böyle değişik bir de kaybetme animasyonu var. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir dostlar. Evet, sıradaki kostümümüz de Dinozor Leon olacak bu arada. Bundan sonraki kostüm, tanıtacağımız kostüm. Bu kostüm, yani Dinozor Leon kostümü de 9 Temmuz tarihinde oyunda, markette bizlerle olacak ve satın alınabiliyor olacak. Gerçekten oyuna gelen en iyi kostümlerden bir tanesi. O yüzden eğer bu videoya 5000 like gelirse Dinozor Leon kostümünü de yine bu şekilde ya geleceği gün ya da gelmeden bir gün önce sizlerle tanıtacağım ve paylaşacağım.
2 saniyenizi ayırıp aşağıdan bir tane like atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın dostlar. Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız bu tür içerikleri sizlerle daha fazla paylaşabilmem için en büyük desteği sağlamış olursunuz. Ve YouTube kanalımıza katıl butonuyla son üye olan arkadaşlarımızın isimlerini de çok hızlıca okuyorum. Enes, Umut, Crazy Can, Monit Sky, Ömür, Arox BS, Kod HNF, Ömer Yusuf ve İmparator Hazar. Çok ama çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.